Geçmiş olsun hocam.
Hocam geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun Bahar hocam.
Teşekkürler.
Ne oluyor ya?
Ay bu ne ya?
Hayret bir şey ya.
Bu insanı
Bir sakin olur musunuz? Doktorum ben şimdi arayacağım. Halledeceğim, tamam?
Tamam babacığım.
Böyle şey olur mu ya insanlar?
Alo merhaba. Doktor Bahar ben. Orta asansörde kaldık. Birileri burayla ilgilenebilir mi lütfen? Tamam, teşekkürler. Tamam ben hallettim şimdi geliyorlar birazdan.
Önce ülserim var diyorlar, sonra asansör içine hapsediyorlar.
Tamam babacığım sakin ol. Duydun doktor hanımı. Halledecekler şimdi. Sakin ol.
Ay biraz havasız mı kaldı ne?
Elindeki balonlardandır. Yeni dünyaya gelmiş bebek ne anlar bunlardan? Saçma sapan işler işte.
Ne olacak?
Hayret bir şey ya.
Hediye işte.
Susun. Zaten midem bulanıyor. Kusacağım şimdi.
Lütfen sakin olur musunuz? Lütfen. Kimse bayılmayacak. Kusmayacak da.
Babacığım. Baba. Babacığım.
Bu ne ya? Adam ölüyor be. Adam gidiyor resmen ya. Bir müdahale edin ya.
Bir şey oluyor.